Like I'm a domino.
Benim üç yüz seksen iki saat ama Neco'da garanti beş yüz vardır. Ama Cihat şöyle düşün. Ben sadece yayınlarda başladım Forza'ya. Onun dışında hiç oynamıyordum. Aa ben de Weekend. Yani üniversite güzel bir üniversite değil, savunmayacağım. O bölüm nasıl bir bölüm? Ee, bölüme çok alakasız dersler var. Bir ilk sene çok iyiydi. Ondan sonra alakasız durumlar yani gerçekleşti. İlk sene Facebook falan işliyorduk, biliyor musunuz? Şimdi tarih falan var böyle. Garip garip dersler yani. Forza beşte eleyici olacak mıymış? Evet olacak abi. Trailerında gözüküyor zaten. Türkiye'de sadece dört tane dört tane adam gibi üniversite olması sorunsalı. Valla şöyle bir sorunsal daha var. Ben geçen sene senelik bursluyum. Üniversiteye on üç on dört bin lira veriyordum. Bu sene on sekiz on dokuz yapmışlar. Çok artmış. Üniversitelere de yüzde yüz bursa giremezsen kanka zaten bölüm fiyatları yetmiş seksen bin lira. Bu ne oğlum, her, herkes şey burada.
Turn around when it is safe to do so.
Göremiyorum, göremiyorum. Çek şunu, çek.
Recalculating route.
Ne yapıyorsun dayı?
In four hundred meters, turn sharp right. In four hundred meters, turn right.
Yapma kanka ya. Ne alaka ya? Of! Kafayı yersin ya. Kafayı yersin ya. Adam da takla atmış. Şansımı sikeyim.
two hundred meters, turn left.
Nasıl şarkı lan? Ses kes.
Yaş kaç Necim? yirmi beş. yirmi beş mi oluyor? doksan altılıyım. Daskotikçim hoş geldin yavrum. Sağ olasın. Emirhan hoş geldin. Aleykümselam yavrum. Askerlik ne zaman? Seneye işte. Para yatırdım. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında belli olacakmış. Bekliyoruz. Ne lan, arkamdan biri geçti. Atamadım mı yarış? Tüh be. bir nokta üç kilometre mi?
Turn around when it is safe to do so. In one hundred meters, turn left. Recalculating route.
E, Supra burada geçemez abi. Güzel. Ana adam geliyor lan. Helal olsun. Nasıl geliyor ben de anlamadım ama geliyor mu? Şu yarışmayan kim? dört yol mini. Takip etsene beni. beş yıl olayım bir de seninle yarışalım. Kaç K yatırdım? Eee otuz dokuz falandı işte, ben yatırmadan, ben zamdan önce yatırdım. Şu an kırk üç kırk dört herhalde. Hani bize abonelik hediye edecektin. Ne o Emir, öyle bir şey mi dedim ben? Hatırlamıyorum. kırk K yatırdım. Bir kırk daha yatırsaydım hiç gitmeseydim. Niye lan, ne yaşadın?
Turn around when it is safe to do so.
Ah!
In two hundred meters, turn sharp left.
Kötü olmuş, ben on beşe gittim, benim dönemden sonra sıçtı.
Turn around.
Ama sen büyük ihtimal on beşe gittiğin zamanlar ee, askerlik belirli bir yaşa çıkıyordu. Şu an ananın amı.
Recalculating route.
Sana demedim kanka. Şu an ee, <laughs> ee, yaşını dolduran herkes gidebiliyor.
Turn right. In four hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn left.
Zınk. Toplan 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 toplan. Hayır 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 oğlum hayır. Bu kadar üst üste şanssızlık yaşarsak zaten çok zor kanka.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Neyse. Allah'tan mini ile yarışıyoruz. Neye çarptım ben? Ne oldu?
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In two hundred meters, turn right. In one hundred meters, turn left. In four hundred meters, turn left. Turn left.
Kan gidince göreceğiz, göreceğiz ama ee, giden arkadaşın anlayamadım ki. Kanka yazın kaydı bir daha yazsana.
Meters, turn sharp right. In four hundred meters, turn left. Turn left. Turn around when it is safe to do so.
Hazır okul bedelli mevzusu açılmışken arkadaşlar. Sizi ticaretli yapalım. Chat'teki linke tıklayıp beni destekleyebilirsiniz.
Baba linki tıklayıp kapatman yeterli bana. Haberin olsun yani. İçeride takılmana gerek yok. Tabi istersen. Şarkı çok güzelmiş bu arada. Nerede oğlum bu adam ya? Hey sen ne yapıyorsun orada ya? Kesin iki üç level bir şey bak izle. Lan hadi lan yarışmam lazım. Nereye? Lan yarış hatası atsaydım keşke. Tamam orada yokuşta yakalarız bunu. Çıkamaz oraya o.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In two hundred meters, turn sharp right. In four hundred meters, turn left.
Ben işe başladıktan sonra bir yılda biriktirdim bedel parasını.
In four hundred meters, turn right.
Normal kanka.
Turn right. Turn left.
Yalandan kazandık ha. Böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. İyi sağa sola uçmadık amına. Nece dünkü yayın çok iyiydi. Gözlerimi kapatınca pata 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 ses duyuyorum. Bununla mı kaldık son yarışa?
Allah'tan getirdi Pro Truck verdi ya dayı bize sağ olsun.
Turn left.
Son anda yani.
four hundred meters.
Dedim ben de bununla yarışılır mı dedim ya. Sağ olsun ya. Bununla final yarışına kalır mı kanka? İyi oldu. Ver etme ver. Ver sakın.
Turn around when it is safe to do so.
Son resleşmeye vermedi arabayı. Ananın. Ya kanka ne bu ya? Ya ne yapıyorsun Forza?
Turn left.
Ya vallahi ya ben anlamıyorum artık kanka ya. Bak sağ üstteki yazıya bak, sağ üstteki. Ya kanka bu nedir ya? Bu ne kanka ya? Ya ne yaşıyoruz biz baba ya?
Turn left.
Allah ne yaşıyoruz baba biz ya?
Meters. Turn sharp right.
Ya birinci olacağım yarışta yaşadığım olaylara bak ya.
two hundred meters. Turn left.
Ananı sik. Denk geldiğimiz yere bak kanka.
Turn around when it is safe to do so.
otuz saniyeyi saymadı. Pro Ne yapayım kanka? Ne yapayım? Yani öngörünün mesela hakkı geldi şu an. Ben öyle düşünüyorum. Ama öngörüyü iptal edersem bundan önceki yaşadığımız olayda da o zaman öngörüleri niye iptal etmedik olacak. O yüzden lose amına koyayım. Arkadaşlar oyunun bug'a gireceğini de öngörmeniz gerekiyor. Hile dışında her şey. Ya bilmiyorum amına koyayım ya. Ben birisi ghost deyip benim yayın keyfimi sikmesin diye yalvardım. Bu düzeni neredeyse başardık. Forza'nın haline bak amına koyayım. Pro Truck'ı alsam otuz saniye kala pozisyon alsam yüzde yüz birinciyim ya. yüzde yüz. Net bin ya. İmkanı yok kaybetmemin.
T C'deki görsellerdeki son videoyu izleme şansın var mı? Ne attın?
I'm hiding in the blue.